Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Daha öncesinden e, W W E iki K on yediyi yüklemiştik. Şimdi bunun tüm karakterlerini açacağız arkadaşlar D L C dosyasıyla. Ben açıklamaya linki bırakacağım. Bu linki tarayıcınıza yapıştırıp Enter'a basın arkadaşlar. Evet, burada bir beş saniye bekliyoruz. Buna izin ver deyin. Şimdi devam et dedik. İlk açılan sayfa bu dönen sayfa reklam arkadaşlar. Onu kapatın. Bizim için önemli olan diğer bir sayfa. Gördüğünüz gibi bir adım kaldı diyor. Ee, izin ver diyoruz. İzin verdikten sonra zaten sayfa açılıyor. İndirmemiz gereken P G C dosyası bu arkadaşlar. Tüm karakterleri açan dosya. Bunu indirin. Ben zaten daha önce indirmiştim. Bu gelen uyarıya ayarları tıklayıp tümünü engelle deyin arkadaşlar ve bitti deyin. Daha da görmezsiniz. Ee, bunu kopyalıyorsunuz. FAT otuz ikili U S B'nizi yalnız. FAT otuz iki U S B'nizi yapıştırıyorsunuz. Benim ki zaten FAT otuz iki gördüğünüz gibi. Eğer sizin U S B'niz FAT otuz iki değilse buradan biçimlendir deyip FAT otuz ikiyi işaretliyorsunuz. Hızlı biçimlendir de işaretledikten sonra işlemi başlatıyorsunuz. Sonrasında da zaten U S B'nize yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. İşlem bittikten sonra da PlayStation üçümüze geçiyoruz. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi PlayStation üçümüzü açtık. Buradan e, Package Manager, Install Package Files, Standart. Bunu tabi install yani yüklüyoruz. Yükleyin arkadaşlar. Ben buraya geçiyorum çünkü zaten daha önceden yüklemiştim. Ondan sonra da oyunumuzu çalıştırıyoruz. Benim oyunum Multiman'de. Oyunumuzu çalıştırıyoruz. Yükledikten sonra eğer oyununuz açılmazsa e, P S üçünüzü bir defa restart yapın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı ama burada işlemimiz daha bitmedi. Options'a giriyorsunuz. Ee, burada Unlock Alls'a geliyorsunuz. Tüm karakterleri açmak için kareye basıyorsunuz. Kareye bastıktan sonra tüm karakterler açılıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi tüm her şey açılıyor. Bakın. Tüm karakterler, tüm her şey açılıyor. Sonrasında zaten oyunuzu oynuyorsunuz. Bu sefer de hack yemeyeceğim.
The following tag team contest is scheduled for one fall on the way to the ring from West Newbury, Massachusetts.
Weighing in at two hundred fifty-one pounds, John Cena.
John.
They're gonna get it.
Well, what's your take right now on John Cena? God, there was nothing accurate about that attempt at offense.
Oh, you're being too kind. Some people would use other words to describe what we just witnessed.
Yine mi dayak yiyoruz ya?
There can only be one top dog here in the W W E, and a win here will go a long way in solidifying one of these guys' claims of being the best in the business. In the mid two thousands, Dean Ambrose became known on the independent wrestling circuit for taking and dishing out ungodly amounts of punishment. To fans around the world, Ambrose emerged in two thousand twelve as the eccentric leader of the Hounds of Justice, known as the Shield.
Oh, Ambrose emerged as the leader of the Shield, all right. When they arrived in W W E, the Hounds of Justice planned and carried out vicious attacks on all of W W E's most beloved heroes.
Lan ne yapıyoruz ne?
Well, he's got his opponent, and what's he going for here?
Oh, wow. While eviscerating W W E's most revered figures, Dean Ambrose became the seventy-seventh individual to hold the prestigious United States Championship, a prize that dates back to nineteen seventy-five in the N W A, when W W E Hall of Famer Harley Race defeated Johnny Weaver to become...
Heart and determination. I can't believe it. He just won't go away. He might have to do this by himself. His partner doesn't have much left.
Nobody home there.
Nobody home? Cole, that looked like the house has been empty for months.
He thinks he has it.
You know, Cole, more recent.
Roman Reigns picks up a strong victory.
Yine yenildik. Yine yenildik, yine yenildik.
Oh, they threw everything they had.